19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Uzun yıllardır dillendirilen mera ve yaylaların ıslahı ile ilgili sıkıntılara neşter vurulacak bir proje hayata geçiyor.
Ülkemizde et açığının kapanması için kırsalda üretim artması noktasında küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin önemi her geçen gün daha da artmaktadır.
Projede amaç ıslah edilmedik yayla ve mera bırakmamak olacak. Konuyla alakalı Malatya Tarım Platformu ve Birlik Başkanı İhsan Akın şunları söyledi.
Diğer bir tabir ile yem girdi maliyeti düşük olan mera 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Ülkemizde et açığının kapanması için kırsalda üretim artması noktasında küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin önemi her geçen gün daha da artmaktadır. Diğer bir tabir ile yem girdi maliyeti düşük olan mera hayvancılığı olarak adlandırılan bu sektörün gelişmesi, hayvan sayısının arttırılması noktasında mera ıslah çalışmaları her bölgede yapılması gerekmektedir. İnsan ve hayvan ihtiyaçlarının giderilmesi adına yapılacak çalışmaların bir an önce yapılması, eksiklerin giderilmesi ile mümkün olacaktır. Uygulayacağımız projemiz olan mera ıslahı sayesinde ülkemizde ve ilimizde küçükbaş hayvancılığın daha çok gelişeceğini, geliştirileceğini, buradaki eksiklikler olan yol, su, sulak, tuzlak, gölgelik, gübreleme, sondaj vesaire çalışmalar olan temel ihtiyaçların giderilmesi, eksiklerin lokal olarak değil, tümüyle her bölgede yapılması için Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz ile ortak çalışma yapmaktayız. Mera ıslah projemiz kapsamında ilimizde küçükbaş hayvan sayısının geçmişte yaptığımız projelerle ile verilen desteklerden dolayı her yıl artış göstermiştir.